Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Kolları sıvayalım şöyle. Bugün beş tane video çekeceğiz. Ee, videolarımızı daha önceden ben zaten planlamıştım. Şunları şunları çekecektim o günlerde. Ama bu sefer tatil girince araya e, hepsini bir anda çekmek zorunda kaldım. Şimdi başlayalım. Gençler diyeceksiniz ki abi bir elinde bıçak var, bir elinde şişe var. Hani ne iş, ne yapacaksın falan fistan. Gençler dedim ki ulan bu aralar e, herhalde serçelerin üreme dönemi, diğer tüm kuşların olduğu gibi. Çünkü habire ağızlarında otlarla falan balkona neyim geliyorlar. Hayır yani balkona yumurta yapsalar müthiş olur. Yani zevkinden geçilmez. E, ben de dedim ki ben dedim balkona en iyisi bir suluk yapalım, tamam mı? O kuşlar falan geliyor gidiyor bizim balkona çok. Şimdi kuşlar yani bizim balkonda da kuş çok olduğu için e, sesini duyuyorlar, geliyorlar falan fistan. Dedim ki şöyle bir keselim. Şu tüneyi içine sokalım. Ondan sonra içine su koyalım. Güzel bir şey yapalım istedim. Eğer ki siz de yaparsanız e, bana M alt Doray Instagram hesabından resmini çekin arkadaşlar, gönderin. E, sizin yaptıklarınızı da Instagram hikayemde paylaşayım. Şöyle bir de reklam yapalım. Akıdımsı. E, şimdi öncelikle şunu keserek başlayayım ben. Gençler tüneyi koyacağım ki kuşlar içine boğulmasın. Hani olur da düşer müşer içerisine, e, sıkıntı çıkmasın diye tüne koymayı düşünüyorum. Acaba ne kadar? Şu kadar yeterli olur mu ki? Değil mi? Şu kadar yeterli olur. Şuradan sokalım. Bu arada arkadaşlar bugün şey yapacağız. Ee, kuşlarımızın falan neydi ya? Ha, yumurtalarına falan bakacağız. Bakalım kaç yumurta olmuş. Lakin kötü kestim. Onu da söyleyeyim size. Ee, bir saçma sapan bir şey oldu ya. Yani istediğimden açıkçası biraz daha e, küçük oldu kap. Neyse belki bu şimdi idareten yapalım. E, olmazsa şişe var. Keser yaparız. Bu videomuza da arkadaşlar şöyle güzel bir like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şöyle bir beş yüz altı yüz like falan gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Gençler şimdi şöyle bir şey elimize geldi. Yani çok basit. Niye böyle bir şey yapmayalım ki hani? Hem balkonunuza şöyle kuşlar gelse baksanız görseniz güzel olmaz mı? Yani bence e, ben serçeyi falan balkonumda gördüğüm zaman mutlu oluyorum açıkçası. Şuradan şöyle bir delik açalım. Tabi elimize saplamadan. Çok beceriksizim lan. Şimdi düşünüyorum acaba bunu nasıl açacağız? Acaba videoyu durdurup ona sıra mı yapsam? Ee, bir saniye abi yapacağım. En iyisi bıçağı şu yanına doğru tutayım da.
Gençler ben videoyu en iyisi durdurayım, ondan sonra devam edelim. Gençler hallettik. Zaten çok da basit bir şeydi. Açıkçası o kadar da zorlanacağınız bir şey değil. Ee, şöyle göstereyim, bak bu şekilde bir şey. Aslında fazla derin olmadı. Ben aslında biraz derin olmasını istiyordum. Sırf bu yüzden tünek yapmıştık ama e, bu şekilde bir şey çıktı elimizden. Zaten ben e, ödevlerimi son zamana bırakırdım. Bu teknoloji tasarım ödevleri falan var bilirsiniz. E, vallahi onu en sona kadar bırakırdım. En sonunda da anne işte ödevim var şu bu. Ağzıma tüküre tüküre yaparlardı ödevi. Yardımcı olurlardı sağ olsunlar. Şimdi gençler ne yapalım biliyor musunuz? Bunu ilk önce ben bir su koyayım. Şöyle bir çalkalayayım. Ondan sonra buna suyu koyalım. E, balkonun köşesine möşesine koyalım. Kuşlar gelsin içsinler. E, kazan kazan taktiği, sevap üstüne sevap kazanırız. E, yani açıkçası şundan serçe merçe su içerken görsem var ya, zevkten ölürüm ben. Hadi gidelim şimdi bunu e, içine su mu koyalım. Bunun hazırlığını bir yapalım. Kalkamıyorum lan, buraya da sıkışmışım var ya. Gençler bunlar bayağıdır balkonda duruyordu. O yüzden dedim ki yine de bir yıkayalım, bu şişenin içinde falan mikrop falan kalmasın diye. Eğer ki siz de bundan yaparsanız arkadaşlar bana m alt tire doray Instagram hesabımdan yollayın resmini. E, hikayemde paylaşayım. Güzel olur. Şimdi birazcık su dolsun içine. Ama çok güzel görünmüyor mu? Bence güzel yani. Şimdi gidelim bunu balkonumuza bir yer bulalım. Bence çok güzel oldu. Dur biraz daha mı koysak? Biraz cimri mi olmuşuz? Evet çok güzel oldu. Artık tünek de tam oturdu biliyor musunuz? Yani boyutu falan çok güzel oldu. Şimdi gidelim balkonda buna bir yer bulalım. Valla şimdi gencolar bunu buraya koydum ama bu burada hoşuma gitmedi açıkçası. Bunu biraz daha dışarıya mı çıkartsam hani görmeleri açısından. Gerçi görürler, geliyorlar gidiyorlar ama ne yapsam bilemedim. Ee, ya da burada kalsın ya. Valla bence güzel oldu açıkçası. Yani su da var ya, mavi mavi güzel görünüyor da. <laughs> Şöyle göstereyim. Bence güzel oldu. Bu burada kalsın. Bu bittikçe ya da iki üç günde bir ben bunu tazelerim. Güzel olur. Gerçi geldikten sonra tazeleyebilirim büyük ihtimalle. Çünkü dört beş gün burada yokum. Şimdi gidelim arkadaşlar. Kuşlarımızı gösterelim. Yuvaların açılışını yapacağız. Yuvalara bakacağız. Kontrol edeceğiz. Bakalım e, yavru yumurta falan durumları ne durumdayız. E, şimdi o kısma geçelim. Şimdi gencolar, şöyle nereden başlasak acaba? Ee, öncelikle ben ağzımı bir kapatıp gelsem güzel olur ya. Bir dakika. Arkadaşlar umarım sesim size güzel geliyordur. Biraz bağırmam lazım herhalde ki sesim size yetişsin. Ee, bugün beş tane video çekeceğim için açıkçası dikkat etmeye çalışıyorum. Gençler dün bunların ikisini ayırdım ben. Görmüş olduğunuz gibi Lutino erkekle e, şuradaki spanklı yeşilimizi ayırdık. Bakalım yani şu anda yem kırıyor gibi, zaten yemle de uğraşıyor bayağı bir.
Tamam, sen kendini kurtardın. Sende garanti sorunumuz yok. Ee, sarışın olanına da arkadaşlar bakacağız. Ondan da emin olduğumuz zaman artık tamamen burada bırakabiliriz. Dünden beri gerçi ayrılar. Yani e, bayağı bir aç olması lazım eğer ki yemek yemiyorsa. Ama duruma göre bakacağız. Şimdi ben şu e, kafesi bir çıkartayım. Bakalım oradaki yumurta sayımız ne olmuş, ne bitmiş, bir bakalım en iyisi. Arkadaşlar fark ettiyseniz kafesi tam olarak çıkartmadım. Kafesin arka tarafını çevirdim. Bunun sebebi kuş değişik bir ortam görünce yuvadan çıkmıyor dişi. Ee, ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaşça ben bir üstünü bir alayım. Bu arada ben size dün söylemiştim, dünkü videomda herhalde öyle hatırlıyorum. Ee, kuşun yumurtalarından biri damarlanmış. Bu ilk yumurta olacak büyük ihtimalle. Çünkü diğerinin yumurta e, olması zor. Ben şimdi buraya nasıl girip bakacağım, o da var gerçi. Şuradan bir bakayım ben sizin için. Acaba kaç tane yumurta olmuş burada? Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ee, dişimiz içeride. Kızım bir çıkar mısın? Evet, tahmin ettiğim gibi şu anda dört tane yumurtası var. Maşallah kızımızın, e, kızımız büyük ihtimalle arkadaşlar yumurtayı dün çıkarttı. <laughs> Zamanı dün geliyordu çünkü dün çıkarttı. Yarın inşallah bir tane daha bize yapacaktır diye ümit ediyoruz. E, umarım bol bereketli olur. Şöyle üstünü tekrardan kapatayım güzelce. Ondan sonra videoya ben tekrardan devam edeyim bence. Arkadaşlar maşallah mavişimiz bizi hiç üzmüyor. Bu arada telefonda e, flash'ını açık unutmuşum. O da kötü oldu. Birazdan yine kapatacağım onu. E, şunlara ilk önce bir birazcık yem koyalım. Çünkü bu kafese yem koymak zor oluyor açıkçası. Tam köşede olduğu için sandalyenin de anasını sattık. E, hazır açmışken ben bunları bir bunlara bir ölçek bir yem koyayım. Sonra zor oluyor. Ben hemen bir koyayım geleyim. Gencolar yemi koyduk. Şimdi şöyle bir şey var. E, altındaki dört yumurtanın üç tanesi sadece kendisine ait. E, şu anda geçenkinde dört yumurta yapmıştı arkadaşlar. Yani yine dört beş yumurta yapsa e, daha bir iki tane daha yumurta yapması lazım en az. En az bir bir tane daha yapar. Şimdi dörtte bırakmaz çünkü kendisi üç tane çıkarttığı için. E, bunlar da son durumumuz bu şekilde. Buraya gelirsek gençler şöyle bir şey var. Tepeliği ayırdım. Biliyorsunuz arka tarafta görüyorsunuz zaten. Ee, onun yanında yine bizim pamuğumuz var. Zibidimiz var. Onun da altında arkadaşlar yem kırmaya yeni yeni başlamış olan yavrularımızı görüyorsunuz. Hemen arkasındaki güzel müthiş bir renk var. Ee, güzel bir lütino var. Size onu hemen yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar lütfen maşallah demeyi unutmayın. Müthiş bir görüntüsü var açıkçası ya, maşallah. Sen çok tatlısın. He? Sen çok mu güzelsin?
Sen erkeksin değil mi ha? Erkeksin büyük ihtimalle ya. Aman aman aman. <laughs> Maşallah, acaba uçuyorlar mı onu da merak ediyorum. Aslında e, senle e, seni bir uçuşunuzu deneyebiliriz aslında. Çünkü sen hafif bir uçmaya başlamışsın orada Sparkle. E, sana sana ne isim versem ki? Sana bendeyken sana bir şey, bir isim vermek istiyorum ya. Sana acaba ne isim versem? Sana Rahibe Teresa diyeceğim, tamam mı? Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu isim. Sana bundan sonra Rahibe Teresa diyeceğim. Sarışın sarışın. Gerçekten çok hoşuma gidiyor ya. Geç hadi. Arkadaşlar ben bunların ikisini dün e, yeme ayırdım. Alttan biliyorsunuz dokuz kardeş bunlar. dokuz kardeş hani bakması falan zor. E, dedim ki hani ne kadarını yeme düşürürsem zorla o kârdır. Gerçi zorla yapmadık yani, ben buraya koydum. E, ondan sonra yem kırmaya başlamışlar burada. Sonra gençler peki buradaki durum ne? Açıkçası şöyle bir göstereyim size. Buradan güzel e, haberler geliyor. Kuşlarımız dakika yok ki çiftleşmeye çalışmasınlar. Yani e, kur yapmasınlar birbirlerine. Şu an video esnasında her ne kadar biraz soğuk olsalar da hani öyle görünseler de açıkçası araları bayağı bir güzel. E, fıstığımız en sonunda istediği dişiye, hani istediği erkeğe kavuştu diyebilirim. Bak limon birazcık kafasını kabarttı şu an. Hani size ne kadar görünüyor bilemiyorum ama şöyle bir göstereyim. Bak kabaraklığı belki görmüşsünüzdür. Erkek yani sonuçta bayanı görünce hemen bir şekiller, bir şovlar. Şurada mavişimiz dışarıya çıkmış. Gençler inşallah sizden en az iki üç yumurta bekliyorum bak. <laughs> Ee, en az iki üç yumurta yaparsanız güzel olur. İnşallah arkadaşlar bu limonla tepelinin yumurtası doludur ya. Düşünsenize yavrularında birine bir bakıyoruz tepeli çıkıyor. Abo keyiften var ya geçilmez ya. Bu arada po- e, poposunu kuyruğunu da bir gizlice görsem çok iyi olur ya. Şöyle umarım ürkütmeden dişimizi görebilirim umarım. Oo çok güzel. Öyle zannediyorum ki oğlum tükürsene. <laughs> Şerefsiz çapkın. <laughs> Mamayı vereceğim diyor mu vermiyor. Abi herhalde yum-, e, dişimizde bir tane daha e, oluşma sürecine girmiş gibi zaten olur yani. üç tane yaptı. üç tane dişler bırakmaz. Genelde en az dört beş yapıyorlar. Limon. Limon. Oğlum inşallah bak sizlerden bir e, yavru yumurta bekliyorum, haberiniz olsun. Sonra buraya geçelim gençler. Aşağıda e, Carlos'umuz var. Rüya Hanım var vesaire. Şimdi biraz da sizlere onları göstereyim. Onları anlatayım. Carlos. Carlos'un bu arada suyu bitmiş. Gençler Carlos'a denemek amaçlı e, havuç verdim. Yememiş. Hiç yememiş.
Carlos neden yemedin? He? Gerçi Carlos'un da yemi bitmiş bu arada. Gençler şöyle bir şey var. Carlos'a e, bir kardeşimiz, bir e, tanıdığımız bir kişi var burada. Önceden abonemiz, şimdi arkadaş falan olduk sağ olsun kendisiyle. E, kardeşimiz bize Carlos için bir şey getirecek. E, neydi onun adı? Salıncak falan getirecek. Bakalım güzel olacak. E, onları koyduğum zaman size de gösteririm. Carlos, ne yapıyorsun? Bugün seninle yine tasmayı takma çalışmalarını yapacağız. Ee, geçen takamamıştık. Şimdi en iyisi ben sana bir birazcık yemek vereyim. Senin yemeğin bitmiş. Oğlum sığamıyorum lan. Hayır. Video çekmek zaten zor. <laughs> Bir de bu yalıtım malzemeleri daha da dar yapıyor burayı. Kuşların peçetesini de şuraya atalım. Hemen Carlos'umuzu e, aç bırakmadan ona bir ölçek yem vereyim ama oğlum bizim yem kabımız nerede, ölçeğimiz? Gençler ha burada. Oğlum çok güzel ya. Bir balkonda böyle bir şeyler yapmak bayağı bir güzel oluyor. Oğlum sen oraya ne sıçmışsın lan? Abo. Abo. Carlos. Yemin ederim senin dışını temizlemek çok çirkin olacak. Bayağı bir kötü görünüyor. Siz şöyle bakalım arkadaşlar papağana. Carlos. Carlos. He? Ne yapıyorsun? Carlos biraz acıkmış. Oğluşum. Oğluşum. Oğlum sana bir tasmayı takayım, tamam mı? Ondan sonra seninle çok eğlenceli, çok keyifli şeyler yapacağız. Bu arada suluklarda su da bitmiş. Carlos suya da abanmış. Zaten dışkısı feci kötü görünüyor. Şu şöyle kalsın. Bu arada e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bak kafeslerde fark etmişsinizdir. E, kafesleri bir temizledim de geri kirlenmiş. Zaten bunlar kir değil. Bunların çoğu yem kabuğu. E, malum tabakta verdiğim için ben böyle e, uçuşlarda falan yem kabukları dağılabiliyor. Hani açıkçası bunları son kez temizledim. Bunu bir daha yavru çıkana kadar temizlemeyeceğim. E, bunları. Bunları temizleyebiliriz. Gerçi şu an sadece kabuk var. Bunlara da bir ölçek yem vereceğim. E, herhalde az koydum ben bunlara. Bunlara da bir ölçek daha takviye yapacağız. Papağana biraz fazla veriyorum. Bir buçuk veriyorum. Çünkü bu biraz iyi yiyor. E, bunlara dünyanın yemini vermek zorundayız. Çünkü maşallah şu an altlarında yedi tane yavru var arkadaşlar. Şöyle bir kafesi çekersem size göstermek istiyorum. Hmm, şöyle bir şey yapalım şimdi.
Emektar şeyimiz. Ee, ben hemen bir düzeneyi gör-, ko-, e, halledeyim, sonra size döneyim arkadaşlar. Gençler şimdi malum şöyle bir şey var. Kafes e, yuvaya göre ufak olduğu için yuva daha ağır basıyor. İçinde yavru kuş vesaire çok olduğundan. Ben de şöyle yaptım. Hani şimdi böyle koyduğunuz zaman bu kafes bu tarafa doğru düşüyor, tamam mı? Ben de şuradan tahtayı soktum, buradan geçirdim, buraya geçirdim. Böylelikle <laughs> kafesi kilitlemiş olduk. Ee, şuradan size şimdi rahat rahat gösterebilirim yavruları. İlk önce bir vuralım. Tık tık. Komşu. Çıktınız mı? Heh, çıkmışlar. Ne yapıyorsunuz lan? Dingiller. Ee, vallahi arkadaşlar şundan garanti eminim artık. Erkek çıkmış lan. Erkek erkek maşallah, çok güzel bir erkek ya. Yani en çok hoşuma giden o. Spangle yavru. Bu bizim çapkının yavrusu olabilir arkadaşlar. Ee, şu babanın yavrusu olabilir. Çünkü biz bir tane bunun altına yumurta kaydırmıştık ki aynı ona benziyor. Ee, şu yeşil benzemiyor çünkü bu yeşil irilik olarak e, güneşin yavrusu olduğu çok çok belli. Ne yapıyorsunuz? He? Bak burada yine bir tane daha şey var. E, lutino var. Albino var. Opal mavi var. Spangle erkek var. Bir tane mavi. Bunlardan yeme düşürebileceğim var mı diye bakıyorum da şöyle abi. Şurada bir tane de çok ufacık bir yavrumuz var. Maşallah deme lütfen, esirgemeyin. Bu bununla kardeş işte, siz düşünün. <laughs> Arasındaki farkı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hadi git. Acaba sen de yem kırabilir misin ki ya? He? Şöyle tüyü tamamlamış mı diye bakıyorum. Valla tüyünü müyünü tamamlamışsın. Yani senin artistik yapmaya ihtiyacın yok. Seni de ben bir alayım bakayım bir. Ee, seni de ben bir cebime koyayım da. <laughs> Şimdi bunu bırakırsak rüya yuvaya atlar, kaçar. Seni de cebimden çıkartayım. Valla delikanlı. Açıkçası senin yem kıracağına şüphem yok. Ama bakacağız. Öyle hemen atıp e, bırakmak yok. Seni ben bir şuraya alayım. Seni ben bir şuraya alayım. Bakayım eğer kırabilirsen kırarsın. Kıramazsan kıramazsın. <laughs> Lan git. Gitsene la. Oğlum beni bırak beni. Şşş. Lan beni bırak. Lan gitsene. <laughs> Gitmek istemiyor musun? He? Oğlum sen telefonda dişi gibi görünüyorsun. Kendi gözümle bakınca erkek gibi görünüyorsun. Sen ne ayaksın ya? Lan beni bırak. Git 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 git. Lan beni bırak, beni bırak. <laughs> Allah Allah Allah, beni bırak.
Ha tamam gel, beni çok mu sevdin sen? Seni şöyle bir düzgünce bir tutayım da. Ha, şimdi beni tutman zor. Hayır, kafese gideceksin artık. Sen kafeste kalacaksın. <laughs> Lan git. Heh, en sonunda kurtulduk ya. <coughs> Valla gençler bu güzel yavrumuzu da buraya salladık. Burada <laughs> e, kaç tane oldu? iki, dört, altı tane kuş oldu. Şöyle birazcık uzaklaştırıp netleştireyim. E, Lutinomuz dediğim gibi bayağı bir iri. Ama <laughs> aralarındaki en küçüklerden birisi de o. Aslında arkadaşlar şurada bir tane daha var. E, bir ona da bakmak istiyorum abi. Rüya çıktı mı? Rüya Hanım izin veriyor musunuz? He Rüya Hanım? İzin veriyor musunuz? Yavrularınıza biraz bakmak istiyorum. Rüya senin işini kolaylaştırıyorum kızım. Yoksa sen bunlara bakasıya kadar perişan olursun. <laughs> Bak şurada bir tane opal mavi var. Opal mavi. Sana da ben biraz bakayım. Açıkçası bu delikanlımızın. Oh shit. Normalde ben seni ayırmazdım oğlum ama sen öyle bir ısırdın ki beni var ya. Ayırmamam için sebep yok. Eğer ki sen beni böyle ısırabildiysen kesinlikle e, yemi kırarsın diye düşünüyorum. Dur bir, bir sefer daha kendimi bir ısıttırayım. Oo. Oo, sen gel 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 gel. Sen adam olmuşsun. <laughs> Beni öyle ısırabiliyorsan yemi de kırabiliyorsundur diye düşünüyorum. Ee, sizleri böyle bir ayırdım. Ama şöyle bir şey var. Şöyle biraz arkadan durayım ki e, hepsi çıksın. Arkadaşlar bunları ayırdık ama eğer ki fark edersem yemi yemediklerini, o zaman zaten işler değişir. Bak zaten adam şuraya kadar tırmanabildiyse, e, yani bir kuş şöyle tırmanabiliyorsa o zaman sıkıntı yoktur. E, açıkçası bu da dünden beri orada açıkçası. <laughs> Hem zaten Zibidi abisi var, Pamuk ablası var, şurada tepeli e, teyzemiz var. O onlara yem, öğret yem kırmayı öğretir. Bakalım arkadaşlar. Burada en e, yani ufak olan şu mavimiz, opal mavimiz. Ona da ben bakacağım, gözlemleyeceğim. Eğer ki yem kıramadığını çakarsam hemen ayıracağım. Zaten anlarım ben. Onlara hemen bir kase daha yem koyalım. Evet gençler, e, yemimizi döktük. Videomuz bu kadar olsun. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, bence güzel bir video oldu. Eğlenceli oldu. Bir sürü yavruları gördük. Bir sürü yavruları yeme düşürdük. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın gençler.